Bugün Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'a sabah geldim. Yanımda da il başkanımız ve il başkan yardımcımız var. Ee, uçaktan indikten sonra da Diyarbakır cezaevine geldik. Biliyorsunuz uzun bir süredir cezaevlerinde mahkum kadın ve çocukları ziyaret ediyorum. Çocuklu kadınları ziyaret ediyorum. Ee, burada da yine gördüğüm e, temiz ve iyi şartlarda e, mahkumiyetlerini sürdürdükleri.
Deva Partisi İstanbul Milletvekili Elif Esen, Diyarbakır cezaevinde çocuklarıyla kalan kadın mahkumları ziyaret etti. Esen, hem anneleriyle cezaevinde büyüyen hem de annelerinden uzak kalan çocukların yaşadığı zorluklara dikkat çekti. Ceza, suçu işleyene ait olmalı, çocuklara değil diyen Esen, kadınların ceza sonrası topluma uyumunu kolaylaştıracak sosyal politikaların önemine vurgu yaptı. Ziyarette annelerin rehabilitasyonu, çocukların eğitim ve psikososyal destek ihtiyaçları ele alındı. Esen, çocuklu mahkumlar için ayrı destek mekanizmalarının oluşturulması gerektiğini belirtti ve cezaevi memurlarının özlük haklarının iyileştirilmesi konusuna da değindi. Ziyaretin ardından KEFEK projesi kapsamında sivil toplum temsilcileriyle bir araya gelen Esen, çocukların sosyal hizmetlere erişimini artıracak öneriler üzerinde görüştü.